Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'nin İHA'ları Rusya'nın merkezini vurdu. Kıymetli takipçilerimiz, Moskova'ya silahlı İHA'larla saldırı yapıldı. Alınan gayrimeşru bilgilere göre İHA'ların Türkiye'den Ukrayna'ya gönderilen Bayraktar T B iki olduğu bilgileri paylaşıldı. Kıymetli izleyenler, Rusya'nın başkenti Moskova'ya yapılan İHA saldırısının yine engellendiği açıklandı. Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin başkente yönelik iki adet silahlı insansız hava aracıyla yapılan saldırı girişiminin engellendiğini bildirdi. Kıymetli izleyenler, Sobyanin yaptığı yazılı açıklamada iki adet silahlı İHA ile Moskova'ya saldırı girişiminde bulunulduğunu belirtti. İki İHA'nın da hava savunma sistemlerince vurularak düşürüldüğünü aktaran Sobyanin, bu hava araçlarından birinin Minsk otobanı, diğerinin ise Domodedovo bölgesinde imha edildiğini duyurdu. Sobyanin ilk belirlemelere göre düşen İHA parçaları nedeniyle yaralanan bulunmadığını ve yetkililerin olay yerlerinde çalışma yaptıklarını da ifadelerini ekledi. Rus yetkililer Ukrayna'nın Moskova'ya yirmi dört, yirmi sekiz, otuz Temmuz, bir ve altı Ağustos'ta da İHA ile saldırılar düzenlediğini, ölü veya yaralı bulunmadığını da bildirmişti. Değerli takipçilerimiz, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak sürmeye devam ediyor. Değerli izleyenler, Rusya sivil, kadın, çocuk demeden Ukrayna'ya ait tüm yerleşim birimlerini bombardıman altına alıyor. Ukrayna ise ordusu ve halkıyla Rusya işgaline karşı büyük bir direniş göstermeye devam ediyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.